Bal arıları petekten evler yapar. Bu petek evler altıgendir. Neden altıgendir bu evler? Matematikçiler arıların niçin peteklerini üçgen, dörtgen, beşgen veya sekizgen değil de altıgen yaptıklarını merak edip hesaplarını kağıda dökmüşler. Karşılaşılan sonuç ise insana adeta arı ne zaman matematik öğrendi dedirtiyor. Neden mi? Çünkü kesiti düzgün altıgenler oluşturan prizma şeklindeki peteklerin dipleri bir piramit oluşturarak sona erer. Kovanlardaki şekliyle dik duran her petekte tek gözleri yatay düzlemle sabit bir açı yapacak şekilde hafifçe eğik şekilde inşa edilmiştir. Her bir gözün derinliği 3 santim, duvar kalınlığı ise milimetrenin %5'i kadardır. Bu kadar ince duvar kalınlığına rağmen bu petek gözleri altıgen yapı sayesinde büyük bir direnç kazanır ve arıların depoladıkları kilolarca balı rahatlıkla taşıyabilir. Bu petek gözlerinin altıgen yapılmasının bir sebebi de daha az malzemeyle en fazla peteği üretmektir. Çünkü alanları aynı olan üçgen, kare gibi çokgenler içinde toplam kenar uzunluğu en az olanı altıgenlerdir. Yani aynı miktardaki bal mumu ile daha çok altıgen odacık yapılabilir. Böylelikle malzeme en yüksek verimle kullanılarak bal mumu israfı önlenmiş olur. Arıların matematiğin, geometrinin ve simetrinin en kusursuz örneklerinden biri olan bal peteklerini yapmaları şaşırtıcı değil mi? Tabii arıların mühendisliği bununla da bitmiyor. Arılar peteklerini yatayla 7-8 derecelik bir açı oluşturacak şekilde yapar. Amaç peteğin içine bırakılan balın yere dökülmesini engellemek. İlginç olan ise bu açının hiçbir zaman şaşmamasıdır. Ellerinde iletki ya da pergelde yok ama. Şifa kaynağı harika besin bal ve balın koyduğu mühendislik harikası petek gözler. Kur'an'da Nahl suresi 68 ve 69. ayetlerde arıdan söz edilmektedir. Zaten Nahl da arı demektir. Allah arıdan söz ederek insanları düşünmeye sevk etmektedir. Arılara dağlarda, ağaçlarda, insanların yaşadığı evlerin çevresinde kendilerine ev yapmalarının ilham edildiği, meyvelerden yiyerek insanlar için şifa kaynağı olan bal yapma yeteneğinin onlara verildiği belirtilir. Sonra da şüphesiz düşünenler için bunda hikmetler vardır denerek insanların bu konuda düşünmesi, bu konuyu araştırması istenmektedir. Harika bir sanat eserini, bir mimari yapıyı gezerken onun ne kadar müthiş olduğunu, keskin bir zekanın ürünü olduğunu fark eder, sanatkarına hayran oluruz. Fakat doğada arıların yaptığı bu harika sanat eserlerini fark etmiyoruz. Bununla kalsak neyse, bir de onları, o güzelim evleri, müthiş sanat harikası yuvaları yıkıyor, onlardaki güzelliğe aldırış etmiyoruz. Ne dersiniz? İsterseniz pikniğe gittiğinizde ve etrafınızda arıları gördüğünüzde onlara bir arı olarak değil de bir mimar, bir matematikçi, bir mühendis olarak bakmaya çalışın.